Herkese merhaba arkadaşlar, ben Millikobra. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life'ın dördüncü bölümüyle birlikteyiz.
Bir bitmediniz amına.
Eve erkek aldım.
Yine şaşırtmadın beni.
Şaka yaptım tabii ki de, bu benim sadık hizmetkarım. Adı neymiş? Janitor Ashley. Namus diye bir şey var, olmaz. Sen şuna bakma, yengendir. Aşkım kusura bakma, seni de el aleme erkeklerine göster. Evet, ben hızımı alamadım. Bayağı bir geliştim ama yani sizi bekleyemedim.
Bak sen paşama ya.
Gördüğünüz gibi elli üç bin like almış son attığım foto. Evet, biraz seksiliğimi kullanarak otuz bin takipçiye ulaştım çok kısa bir sürede. Aa, burada benim hayranlarım var. Hiçbirini sikime takmıyorum gördüğünüz gibi. Burada madencilik işine girdim. Ülkede bilgisayar almak isteyen tüm kesim beni sikebilir. Çünkü yaklaşık bir, iki, dört, şurada sekiz tane falan var. Yani yirmi tane ekran kartı aldım. Ekran kartları şu an yüzde üç yüz zamlı olabilir. Ha, taşındım bu arada, size gidip evi göstereyim ben, doğru. Bu da benim yeni motorum. Biraz şaşırtabilir sizi. Bir anda her şeyi yapınca.
Aman üstad, o nasıl tespit?
Bakın nasıl gidiyorum. Kayalar var, olmaz böyle. Sağ salim geldik. Hala tek parçayız. Motor. Motor da tek parça, siktir et. Ben bunu çok önceden almıştım, biraz tatsızlıklar çıkardı. Yani böyle bir şey aldım. Televizyon ünitesi gibi bir şey bu, işime yaramıyor ki. Ha, bu da benim bilgisayarım. Çift monitör yapabiliyor muyuz onu bilmiyorum da. Ha, bu arada bugün yanıma sadık hizmetkarlar almaya devam edeceğim. YouTube'dan da biraz paralar gelmeye başladı. Ben bir yayın kesitini üç kere falan paylaşıyorum sırf para gelsin diye.
Bu adam oyunu icat eden adam.
Buraya geldik, internet deli dehşet atmış. Ne olmuş buna? Şu an çok... Bu arada gittim en son ekipmanları aldım, paraya koydum. Yani on tane ekran kartı almamdan nasıl bir paraya sahip olduğumu anlamışsınızdır. Yalarım. Şimdi iyi izleyin abinizi. Bir bakalım. Pa- evet arkadaşlar, çekiliş yapıyoruz. Yalarım yalarım. Oo, millet yalarım falan diyor. Ne oluyor, taciz mi? Yalarım yalarım yalar. Oo, millet azmış, görüyor musunuz? Helak olacağız, helak. Yakışıklılığımla nasıl domine ediyorum görüyor musunuz? Nasıl aşık oldu hepsi bana. Neyse ya, evin alt katını madencilik ofisine çeviririz en kötü. yüz beş dolar bağış geldi. Babamın kredi kartını. Senin ben daşşaniyem. iki yüz dolar bağış geldi. İnanılmaz bir paraya sahip olduğumu size söylemiştim değil mi? Tamam, ü, ü, anladık da. Bazı insanların harbi ya, oyun karakterine azan insanlar var. Saçma sapan hareketler. Ben de azıyorum da. Oha, internete bak. yüz yirmi F P S kaldırıyor mu? Vallahi kaldırıyor. iki K. Bu arada ben millete biraz daha yalattırayım mı?
Namus diye bir şey var. Olmaz.
Bir tane karı gördüm arkadaşlar. Tamam, aramıza kalsın. Erotik konuşuyorum şurada. on dört bin izlenmiş son attığımız video. dört K kaldırıyor mu? Ananı arvadını lan, abartma. Ne biçim internetimiz var? Biz nerede, köyde mi yaşıyorduk lan?
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye ammoğlu?
Ben bir tane yayıncı karı gördüm. Taş gibiydi yeminime. Hatta ona da bilgisayar dizelim. üç tane bilgisayarım olacak. Bir tane eski evde kaldı. Yani taşımaya üşendim. Biraz zenginim de.
Bak sen paşama ya.
Nerede benim o köprü altında gösterenlik yaptığım günler? Bir buzdolabı aldım. Tuvalet şart. En temizi. bin dört yüz artık götümüz derlendi tabi. Oğlum oyunda cinler musallat olmadı inşallah. Tövbe estağfurullah. Bir anda kapı çalıyor. Bir bakıyorum aşağıda kimse yok falan. Tövbe estağfurullah. Kahve sehpası da alayım yani. Ye- yengenize bir kah kah kahve.
Konuşmasını bilmem pezevenk.
Çok kaliteli bilgisayar alıyorum ona da ha.
Buradan kıymetimi bilsin yani. Pembe, şu pembeliden alayım ona. Uf pembe. Bu da onun olsun. Kamera en pahalısından. Bunu alayım mı lan? Ya da yok, götünde kaldırmayalım o kadar.
Abartma orospu çocuğu.
Bağışlarınız yayınımı destekliyor arkadaşlar. Param yok benim ha, biraz para atın. Küvet, küvet de alayım. Ben ne kadar görgüsüzüm lan, her şeyi aldım. Oha bütün param bitti. Şu an fakirim yine. Ama yayınlardan gelen paralar. Oo iki bin dolar gelmiş.
Pornografik paralar ödeniyor.
Bunu ne, ne çalayım?
On your left.
Yayında bisikletle milleti taciz etmemi istiyor. Böyle sapık arkadaşlarımız var maalesef. Hizmetli Bey neredesiniz? Kah ka kayfe içeceğim.
Soğuk kahve.
Şimdi buzdolabı benim katımda olsun tamam, kız dedik güzel dedik tamam da yani her sikimi de yemesin, beni masrafa koymasın. Ama ben bunları koyamıyorum ki çatıdan dolayı, aşağıda dursun. Neyse çıtı pıtı bir kız çok yemez herhalde. Yerse de evden atarız yani, kendine o kadar vazgeçilmez sanmasın. Altın tuvalet. Bu benim, vallahi vermem. Bu benim tahtımın gücümün simgesi gibi bir şey yani. Yayının ortasında hatta millete hava olsun, şurada sıçacağım ben. Bir yatalım hatta şimdi. Oha oğlum nedir, ben yerde yattığım günleri özlerim ama. Oo, çok rahat ya, bu kadar rahatlık bizi bozar. Oğlum uyuduğumu hissettim ilk defa mı? Bir, bir kedi köpek de almayı düşünüyorum aslında, güzel olur yani. Evet bir, beyaz bir gömlek giyelim, evet evet böylesi daha iyi. Ama parayı bulduk götün kalktı demesinler. Hala yukarıda zaten. otuz iki bin takipçimiz var şu anda. Ben şimdi o karıyı getirdiysem artık seninle ayrılmak zorundayız.
Ölüyorum anlasana.
Açıkçası seni gram özlemeyeceğim. O karı seni unutturur bana. Jacuzzi keyfi. Vazgeçemem, taviz veremem. Jacuzzi size evlere de gidemiyorum bu arada. Beni yarın öbür gün evinize çağırırsanız ben jacuzzi olmadan yapamıyorum.
Sıkıntı kardeşim ya.
Yani ben o karı için yaklaşık on beş bin dolar harcadım ha.
Pornografik paralar ödeniyor.
Jacuzzi'siz yapamam diyordum. Ama ben sensiz yapamıyormuşum Selma. Siktir git lan şuradan. İğrenç mahlukat seni. Tam yanıma. Of. Aynı yatakta rahat rahat. Lan ikili yataktı zaten. Neyse ben biraz yayılıyorum. Rahatsız olmasın karı. Aha geldi gönlümün sultanı. Geldi mi karı? Hani karı?
Eee karılar nerede?
Çüş. Oğlum bir yavaş, ayı mısın sen ya?
Oo! Çalışabilmek için bir masaya var. Ya masa senin köpeğin olsun. Toplam tagi yüz yirmi beş bin mi?
Sikmiş baba, yapacak bir şey yok.
Benim üç katım. Olsun, ben seni kıskanır mıyım hiç? Bir eksiğin gediğin var mı? Anana oğlum ne kadar güzel lan, yemin ederim azdım ha. Yatağın yukarıda gelirsin tamam mı? Oha direkt beş yüz dolar getirmiş. Senin paran çıktı zaten. İyi bir ruh hali. Ben evi... Evde yemek yok. Acıkır bu. Ne yiyorsun? Fark etmez, hepsinden alacağım.
Çünkü ben bir amcayım.
dört, altı, yedi. Yemin ederim kendime böyle bakmadım. Beni bilen bilir. üç hafta, üç ay aç gezdim ben evde. Gidip bir tane daha buzdolabı alayım. Mutlu musun sen? Oğlum ne biçim para getiriyor bu? Hayalimdeki karı ya. E, zararı yok, faydası var. Güzel. Biraz geri zekalı. E o adam ta o eve zar zor getiriyordu. Buraya nasıl getirecek bir dahaki saat? Kral sen tam olarak nerede yaşıyorsun? otuz saniye olmadı. Sen tacizci misin? Benim sipariş vermemi mi bekliyorsun ha? Tek müşterim ben miyim? Ayrıca bir tane amca vardı. Ben onları çok seviyorum. Sağ ol. Bakma içeride namusum var. Karı var içeride, sakın bakma. Sana yemek. Aşkım sana yemek getirmişim. Bu evde var ya gram açlık çekilmeyecek. Artık bakmam gereken biri daha var. Aha ben de diyorum. Oo! Tamam. Oo!
Oğlum bu oyun beni kalpten götürecek ama. <laughs> Tamam uyan sen de abartma. yedi yirmi dört uyuma. Enerjisi yoktur ha, çalışıyor. Vallahi ben bu kadar yayın yapmıyorum. Bunu kaldırayım. Daha görmüştür ama. Vallahi seni gram özlemeyeceğim orospu çocuğu seni. Siktir git lan evine. Eve gelen karıyı gördükten sonra. Oo. Nerede o kuryeyi vereceğim hatta dur yemek söyleyeyim. Evet arkadaşlar yengenize bir selfie. Dünyanın sekizinci harikası mısın sen? Kıyafetliyim yani. Kötü bir şey yapmadım anlamında. Bu, bu video benim en çok fotoğraf en çok like alan videom olmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Dedim aa aşkım ya sen de. Hep ben çalışıyorum. Uyumak için gereken süre altı saniye. Sana ne istediğin saatte uyurum. Bu arada pizzayı yememiş ha, doğru ki. Vallahi kilo falan da almaz bu. Derece inanılmaz büyük yatırım yaptım da bir tane bir iki üç tane daha buzdolabı lazım bize herhalde. Bak böyle ya, utanıyorum ha. Allah'ım yarabbim, karısızlıktan bizim geldiğimiz duruma baksana sen. Ya yirmi beş bin millet beni şaşırtıyor, ben daha fazla like beklemiştim.
Icardi bilmiyorum diyor.
Benim karıma çirkin mi diyorsunuz oğlum? Ya karım siz ha.
Tamam abim, cansın abim.
Oğlum yemeğini de yemiyor ha. Vallahi tam evlenecek karı ye- kilo falan da almaz bu. Sen hala böyle misin? Sana olmaz demedim mi ben? Senin de pabucun dama atıldı be. Bir bu... Bak annden çıkma diyorum sana ha. Of oğlum. Neyse ben de yayın yapayım. Rencide oluyorum. Ben de bunu görgüsü gibi buraya koydum. Ben, ben karının önünde sıçamam ki. Ya da ev benim değil mi amına? Tek sıkıntımız var, bu benden çok fazla daha takipçi sahip. Ben ne kadar daha fazla para kazansam da. Efendim sultanım? Ha bu mu orospudur ya? Siktir git önümüze. Aşkım gidecek yeri yok abi. Güzel, ha- hafif çıplak giyiniyor ama olsun. O çıplak giydiği için samimiyet olarak ben de çıplak gezeceğim evde. Bir tane şortum var. Heh, bir tane sandalet var. İstediğin saatlerde çalışabilirsin. Ha dersin ki benim canım istemiyor. Senin ben amına koyayım de ben, ben ona da okeyim valla. Bak yine beni istiyor ha. Arkadaşlar ben yayın yapamıyorum. Kaç gündür niye yayın yapmıyorum? Parayı buldun götün kalktı diyenler var, varsa aranızda. Vallahi karıyı buldum götüm kalktı. Yemin ederim ayrı eve geçtim bu kadar mutlu olmadım. Karıyı gördüm aha götüm başım ayrı oynamaya başladı. Evlenin. Evet arkadaşlar çe- e, çekiliş başlamışlar. Yengeyle evlenin. Kardeşim olmaz ya. Aa evlenin diyor herkes. Aşkım gel evlenek. Çok yoğun istek var. Bence insanları kırmamalıyız. Arkadaşlar ben de evlenin diyorum da işte diyor ki işte zamanı değil yeni tanışıyoruz falan diyor. Diyorum geri zeka geri zeka konuşma ben senin sahibinim diyorum. Bir bakış atıyor, ömrümden ömür gidiyor. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldim. Büyük ihtimal zaten bakmayın şu anki param. Ben oyun dışı biraz oynarım yine. Sonraki bölüm büyük ihtimal final olur. Hayret ilk defa bir seri bitirebildim ha. Vallahi kendime gurur duydum şimdi. Evet sonraki bölüm final yapar. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar, görüşürüz.